Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. 28 Temmuz 3 Ağustos 2025 haftası astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri. Bugün ayın pozisyonu, hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Aslan Burcu 28 Temmuz 3 Ağustos 2025 haftası. Işığını sahiplenme, kaderine yön verme ve kalbinle krallığını kurma zamanı. Görün bak, aslan geldiğinde gökyüzü susar, kalpler konuşur. Bu hafta, senin kalbinin sesine kulak verileceği bir sahne kuruldu. Şimdi başrol senin. Genel gökyüzü teması, Aslan yeni ayının taçlandırdığı kraliyet dönemi. 28 Temmuz haftası, senin mevsiminin doruğa ulaştığı, ışığınla çevreni dönüştürebileceğin çok nadir bir döneme işaret ediyor. 24 Temmuz'da gerçekleşen Aslan yeni ayı, artık etkilerini güçlü şekilde göstermeye başlıyor. Ancak bu hafta, yalnızca parlamakla kalmayacaksın. Bu ışığın altında kendine yeni bir taç, yeni bir yön ve belki de yeni bir kader yaratıyorsun. Senin burcunda gerçekleşen bu yeni ay, özellikle ben kimim, nasıl hatırlanmak istiyorum, kalbim ne için çarpıyor? Sorularına dürüst ve derinlikli cevaplar bulmanı sağlayacak. Kendi içsel haritanda yeni bir yol açılıyor. Artık birileri seni seçmiyor, sen kendini seçiyorsun. Kariyer o toplumsal imaj. Liderlik koltuğuna oturma zamanı. Bu hafta kariyer evin parlıyor. Yeni aydan aldığın destekle birlikte özellikle iş ve toplumsal konumda fark edilme, bir liderlik rolü üstlenme veya önemli bir sorumlulukla sahneye çıkma temaları seni bekliyor. Çalışan bir aslansan, yöneticilerin ya da çevrendeki etkili kişiler senin farkına varabilir. Fakat burada önemli olan şu, sen kendini nasıl ifade ediyorsun? O koltuğa yalnızca oturmak değil, hakkını vermek istiyor musun? Yeni bir projeye liderlik etmek, kalabalık önünde konuşma yapmak ya da başkalarını etkileyecek bir karar alman gerekebilir. Cesaretinle dikkat çekeceksin. Not: hafta ortasında Güneş ile Mars'ın oluşturduğu açılar, özellikle çarşamba ve perşembe günleri seni daha rekabetçi, daha tutkulu kılabilir. Ancak kibirli davranmak yerine ilham veren bir lider olmayı seç. Finansal gelişmeler. Lüksün bedeli, kralın bütçesi. Yeni ay seni kazançlar konusunda da düşündürüyor. Özellikle dış görünüşün, yaşam tarzın ve çevrene yansıttığın prestij ile ilgili harcamalar bu hafta artabilir. Ancak gerçek zenginliğin ne olduğunu tekrar tanımlamak isteyebilirsin. Görünmek mi, hissettirmek mi sorusu, bütçe planlamanda önemli olabilir. İş değiştirme, freelance çalışmalara yönelme ya da sanatsal projelerden gelir elde etme gibi yeni başlangıçlar dikkat çekiyor. Altın öneri. Harcamalarını yaparken ben kimim sorusunu bir pusula gibi kullan. Bütçeni sadece lüks için değil, uzun vadeli yatırımlar için planla.
Aşk, ilişkiler. Kalpten kalbe, kralçadan kraliçeye. Aşk hayatında yepyeni bir evreye giriyorsun. Eğer bir ilişki içindeysen, partnerinle olan bağın ne kadar güçlü olduğunu test edebilirsin. Ancak bu bir sınav değil, daha çok bir taç giydirme töreni gibi düşünebilirsin. Bu hafta kalbinle hareket etmek seni gerçek aşkın kapısına taşıyabilir. Bekar bir aslansan, çevrende senin ışığını gören ve bundan etkilenen biri seni tanımak isteyebilir. Ancak bu aşkın uzun ömürlü olup olmayacağı tamamen senin duygusal olgunluğunla ve özgüveninle ilgili. Aslan yeni ayı seni yeniden aşık olmaya çağırıyor. Önce kendine, sonra sana değer verenlere. Artık sadece sevilmek değil, sevmenin hakkını da vermek istiyorsun. Haftanın aşkla ilgili özel etkisi, Cuma günü itibariyle aşk evinde Venüs'ün yapacağı olumlu etkileşimler, sürpriz teklifler, derin paylaşımlar ve hatta evlilik konuşmalarını bile gündeme getirebilir. Sağlık ve ruh hali. Kalp merkezli bir dönüşüm. Bu hafta kalp çakran çok aktif. Bu yalnızca duygusal değil, fiziksel olarak da seni etkileyebilir. Kalp sağlığı, tansiyon, sırt ve bel bölgelerinde oluşabilecek gerginliklere dikkat etmelisin. Ayrıca ön planda olma enerjisi seni hem motive edebilir hem de zaman zaman strese sokabilir. Meditasyon, dans, sahne sanatları ya da kendi sesini ifade edebileceğin her alan seni içsel olarak rahatlatacak. Küçük uyarı. Egzersiz yaparken kalp ritmine dikkat et, özellikle hafta ortasında aşırı fiziksel efor yerine dengeye yönel. Kadersel temalar, beni gerçekten tanıma ve onurlandırma. Aslan burcundaki yeni ay, senin için yalnızca bir gökyüzü olayı değil, bir kimlik uyanışı. Sen bu hayatta parlamak için doğdun ama bu parlaklık başkalarını kör etmemeli. Onlara yol göstermeli. Kendini onurlandır, geçmişinle barış, kalbini tahta çıkar. Bu hafta, evren seni destekliyor. Artık öz değerini ertelemek yok. Haftanın aslana mesajı. Sana verilmiş olan ışığı saklamak zorunda değilsin. O ışıkla başkalarına ilham verebilirsin. Kalbinin attığı yönü takip et. Çünkü orada seni bekleyen bir kader var. Başak Burcu, 28 Temmuz, 3 Ağustos 2025 haftası. Sessiz hazırlıkların ardındaki büyük atılım, ruhsal arınmadan gerçek başarıya. Görünmeyeni görmek, sessizi duymak ve zamanla yarışmak. Bu hafta, içe dönmenin gücünü keşfeden Başak için büyük bir uyanışın, arınmanın ve zihinsel sıçramanın zamanıdır. Genel gökyüzü teması. Aslan yeni ayının gölgesinde içsel detoks. Geçtiğimiz hafta Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ay, senin için dışarıya yansıyan bir şovdan ziyade, içeride yaşanan bir sessizlik ve derinlik anlamına geliyor. 12. evinde gerçekleşen bu güçlü yeni ay, seni artık alıştığın düşünsel kalıpların dışına çıkmaya, bırakmaya, sadeleşmeye çağırıyor. Bu hafta, ruhsal bir temizlenme haftası olabilir. Her ne kadar dışarıdan çok yoğun ve hızlı gelişmeler yaşanıyor gibi görünse de, senin için asıl mesele içsel olarak neyi artık bırakman gerektiğiyle ilgili.
Artık taşıyamayacağın yükleri bırakıyorsun. Bunu yaparken bir başak titizliğiyle, inceden inceye değerlendirerek, analiz ederek ve sonunda affederek. Kariyer o çalışma düzeni, arka planda sessiz bir deha. İş ve günlük yaşamda büyük bir dönüşümün eşiğindesin. Fakat bu dönüşüm, göz önünde yaşanmayacak. Özellikle bu hafta, kapalı kapılar ardında yürütülen işler, gizli projeler, henüz açıklanmamış fikirler ya da arka planda çalışan sistemler sana büyük fırsatlar sunabilir. Eğer bir proje geliştiriyorsan, bu hafta detaylara yoğunlaşmak, zihinsel hazırlık yapmak ve stratejik planlamalar oluşturmak için mükemmel bir zaman. Hemen harekete geçmek yerine, bu haftayı hazırlık ve gözlem haftası olarak değerlendirmek, seni çok daha sağlam bir geleceğe taşır. Hafta ortasında, özellikle çarşamba ve perşembe, içinden gelen ilhamları yazıya dökmek, fikir defteri oluşturmak ya da yaratıcı planlar üzerinde çalışmak senin için adeta zihinsel bir arınma gibi gelecek. Finansal gelişmeler, kontrol, tasarruf ve gizli birikim. Maddi konularda bu hafta çok dikkatli ve seçici davranıyorsun. Aslan yeni ayı seni dışsal gösterişten uzaklaştırıp, içsel gücünü anlamaya yönlendirdiği için harcamalarına da bu bilinçle yaklaşabilirsin. Eğer geçmişte plansız harcamalar yaptıysan, bu hafta bunların telafisi için bir yol açılabilir. Beklenmedik yerlerden gelen bir ödeme, unutulmuş bir alacak ya da danışmanlık, öğretmenlik gibi alanlardan doğan ek gelirler gündeme gelebilir. Ancak dikkat, her gelen parayı hemen harcamak yerine birikime yönlendir. Çünkü 5 Ağustos sonrası ani gelişen iş fırsatları seni daha özgür kılabilir ve sermaye gerektirebilir. Aşkı, ilişkiler, kalbiyle konuşan Başak'ın sessiz dönüşü. Bu hafta aşk hayatın da biraz perde arkasında yaşanıyor. Mevcut bir ilişkideysen, partnerinle iletişimin artabilir ama bu daha çok duygusal arınma ve duyguları konuşma ekseninde gelişecek. İçinde tuttukların, dile getiremediklerin bu hafta yüzeye çıkmak istiyor. Eğer yalnız bir başaksan, bu hafta kalbinde geçmişe ait izleri temizleyebilir, bazı insanları affedebilir ya da eski aşklara dair içsel kapanışlar yaşayabilirsin. Yeni başlangıçlara yer açabilmek için önce kalbinin içinde boşluk yaratmalısın. Venüs'ün etkisiyle cuma ve sonrası, kalbine dokunacak, seni anlayacak biriyle yolların kesişmesi mümkün. Ancak dikkat, bu tanışma sessiz bir bağla başlayabilir, dikkatli gözlemle anlayabilirsin. Sağlık, ruhsal denge, zihinsel arınma, bedensel hafifleme. Evdeki bu yeni ay etkisiyle sağlık konularında biraz hassas olabilirsin. Özellikle uykusuzluk, rüyaların artması, geçmiş travmaların hatırlanması gibi etkiler dikkat çekiyor. Bu hafta senin için adeta bir duygusal detoks haftası. O yüzden bedenin ve zihnin de bu temizlik sürecine dahil olmak istiyor. Hafif beslenme, günlük yazı yazma, nefes egzersizleri ve doğada yalnız zaman geçirmek ruhuna şifa olacak. Hafta sonu itibariyle enerjin yükselecek. Özellikle 3 Ağustos itibariyle eski ağırlıkları bıraktığını somut olarak fark edeceksin.
Kadersel temalar, içsel gücün sessiz keşfi. Bu haftanın belki de en büyük mesajı şu: gerçek güç, gürültüde değil, sessizlikte inşa edilir. Senin içsel evin, bu hafta bir tapınak gibi. Ve burada, yeni bir versiyonun filizleniyor. Bu sessizliğin içinde yaratacağın şeyler, 5-15 Ağustos arasında dış dünyada parlayacak. Şimdi, adını kimse bilmese de, senin geleceğini belirleyecek kökleri atıyorsun. O yüzden bu süreci hafife alma. Haftanın başa mesajı. Işığı ararken, önce kendi gölgene dön. Orada seni bekleyen bir bilgelik, bir güç ve bir yeni başlangıç var. Sessizlikten korkma. O sessizlikte geleceğin yankılanıyor. Terazi Burcu 28 Temmuz 3 Ağustos 2025 haftası. Sosyal gücünle parlıyorsun, ilham olma zamanı. Dengenin temsilcisi, zarafetin sözcüsü olan Terazi. Bu hafta sahne senin. Ama sadece estetikle değil, vizyonunla da fark yaratacaksın. Yeni ay seni toplumun merkezine çekiyor, sosyal potansiyelini harekete geçiriyor. Genel temalar, sosyal hayatta yükseliş ve ilham verici liderlik. Aslan burcundaki yeni ay, senin 11. evinde gerçekleşti. Bu ev, toplumsal konum, arkadaşlıklar, sosyal çevre, grup çalışmaları, projeler ve kolektif başarılarla ilgilidir. Dolayısıyla bu hafta, kendine ait olduğun çevrede daha görünür, daha etkileyici ve daha yönlendirici hissetmen mümkün. Bu gökyüzü seni, sadece bir grup üyesi değil, bir grubun yöneticisi veya ilham kaynağı olmaya davet ediyor. Özellikle iş hayatında ekip çalışmalarında ön plana çıkabilir, sosyal organizasyonlarda aktif roller üstlenebilirsin. Senin için bu hafta, benden biz ev geçişin haftasıdır. Yani bireysel kazanımlardan çok, kolektif katkılara yönelme zamanı. Kariyer, iş hayatı, takım oyunu ve stratejik vizyon. Bu hafta iş hayatında stratejik zeka, zarif diplomasi formülünü uyguluyorsun. Özellikle hafta başında ekip çalışmaları, sunumlar, toplantılar ve topluluk önünde kendini ifade etmen gereken alanlar ön plana çıkabilir. Yeni ay etkisiyle birlikte iş yerinde projelere yön veren kişi olabilirsin. Eğer yöneticilik pozisyonunda değilsen bile, fikirlerinle, önerilerinle, analitik yaklaşımınla dikkat çekiyorsun. Özellikle çarşamba-perşembe günleri arası kariyerle ilgili bir fırsat doğabilir. Bu bir teklif, bir çağrı ya da daha önce başvurduğun bir yerden geri dönüş olabilir. Yaratıcılığın, planlama becerin ve çözüm odaklı duruşun sayesinde bu haftanın sonunda sosyal halkan genişliyor, işbirliklerin kuvvetleniyor. Finansal gündem, ortak kazançlar ve sosyal ağlardan gelen gelir. Bu hafta maddi konularda yalnız hareket etmek yerine birlikte kazanmanın gücüne yöneliyorsun. Özellikle sosyal çevrenden doğabilecek iş fırsatları, ortak projeler veya fikir birliğine dayalı yatırımlar gündeme gelebilir. Eğer freelance çalışıyorsan ya da birden fazla gelir kaynağının varsa, bu hafta yeni bir gelir kapısı aralanabilir.
Grup çalışmalarından, sosyal medya projelerinden ya da organizasyonel işlerden elde edilen kazançlar artış gösterebilir. Finansal akışı düzenlemek adına gelir ve giderlerini bu hafta başında gözden geçirmeni öneririm. Ağustos ortasından itibaren daha büyük finansal kararlar alacaksın. Aşk ve ilişkiler, arkadaşlıktan doğan aşklar, sosyal ortamda buluşmalar. Venüs'ün etkisiyle bu hafta aşk, sadece romantizm değil, aynı zamanda dostlukla iç içe geçmiş bir hal alıyor. Aşka dair gelişmeler, sosyal çevrenden, ortak projelerden ya da bir arkadaş aracılığıyla gerçekleşebilir. İlişkisi olan bir teraziysen, partnerinle birlikte daha fazla sosyal etkinlik içinde olabilir, birlikte toplum önünde hareket etmekten keyif alabilirsiniz. Bu durum, ilişkinize yeni bir enerji katabilir. Bekar teraziler içinse bu hafta yeni bir tanışma ihtimali çok yüksek. Özellikle bir grup faaliyeti, davet, etkinlik ya da profesyonel bir çevrede yaşanacak bu karşılaşma, hem kalbini hem zihnini etkileyecek nitelikte olabilir. İlginçtir ki bu hafta başlayacak bir arkadaşlık, ilerleyen haftalarda çok daha derin bir aşka dönüşebilir. Gözünün önünde olan ama kalbinin görmediği biriyle yeni bir bağ kurulabilir. Ruhsal denge, sağlık. Enerjiyi paylaş, ruhunu besle. Senin için sosyal temas, sadece eğlence değil, aynı zamanda ruhsal bir şifa kaynağıdır. Bu hafta, insanlarla daha çok iletişim halinde olmak, fikir alışverişinde bulunmak, yalnız kalmamaya dikkat etmek ruhsal dengen için çok önemli. Sağlık açısından ise bu hafta dikkat etmen gereken alanlar. Boğaz ve ses telleri, özellikle çok konuşan, sunum yapan teraziler için. Sırt ve bel bölgesi, hareketsizlikten kaynaklı ağrılar olabilir. Rahatlatıcı müzikler dinlemek, ses yogası gibi tekniklerle boğaz çakrasını desteklemek ve sabahları hafif esneme egzersizleri yapmak sana çok iyi gelecek. Kadersel gelişmeler, ilham verici bir rol, toplumsal dönüşümün parçası olma. Bu haftanın en büyük potansiyeli, senin ışığın başkalarına da yön verecek. İster bir öğretmen ol, ister bir sanatçı, ister bir girişimci. Bu hafta senin sosyal kimliğin, başkalarının hayatında belirleyici bir rol üstleniyor. Bir konuşman, bir yazın, bir düşüncen ya da sadece varlığın, birilerinin yoluna ışık olabilir. Dolayısıyla, bu hafta atacağın adımların sadece seni değil, birden fazla kişiyi etkileyebileceğini unutmamalısın. Büyük vizyonlara sahip ol. Çünkü gökyüzü, seni bu hafta kolektif yararın öncüsü olmaya hazırlıyor. Haftanın teraziye mesajı. Kendi dengeni bulduğunda, başkalarının terazisini de dengeleyebilirsin. Bu hafta, sadece bir birey değil, topluluğun yön gösteren yıldızı olma vakti.
Akrep Burcu, 28 Temmuz, 3 Ağustos 2025 haftası. Yükseklerde dönüşüm zamanı, gücünü gösterme haftası. Karanlıkta parlamayı bilen, krizden güçle doğan Akrep. Bu hafta, sahne ışıkları sana dönüyor. Aslan Burcu'ndaki yeni ay seni kariyer alanında büyütmeye, toplumsal konumunda yeni bir sayfa açmaya çağırıyor. Dönüşüm yukarıdan geliyor. Şimdi yükselme ve kalıcı iz bırakma zamanı. Genel temalar, kariyer zirvesi ve kadersel adımlar. Aslan Burcu'ndaki yeni ay, senin doğum haritanda 10. evinde gerçekleşiyor. Bu alan, kariyer, statü, toplum önündeki duruş, başarı, liderlik ve uzun vadeli hedeflerle ilgilidir. Yani bu hafta senin için sıradan değil, aksine yıllık hatta çok yıllık etkiler taşıyan önemli bir dönüm noktası olabilir. Güneş ışığı senin başarı evini parlatırken, gökyüzü sana diyor ki, büyük düşün, kararlı davran, geçmişi bırak ve şimdi geleceği şekillendir. Kariyer, iş hayatı, öne çıkma, terfi etme, liderlik gösterme. Yeni ay etkisiyle iş hayatında devrimsel bir dönem başlıyor. Özellikle uzun süredir emek verdiğin bir konu nihayet görünür olabilir. Bu hafta senin için neler mümkün? Üst düzey bir teklif ya da terfi haberi alabilirsin. Bir projen onaylanabilir, kamuoyuyla paylaşılabilir. Yöneticilerle kritik görüşmeler yapabilir, pozisyonunu sağlamlaştırabilirsin. Kendi işini kurma ya da bir işte lider rolü üstlenme fırsatı doğabilir. Hafta ortasında iş çevrenden gelen ani bir çağrı veya teklif, yepyeni bir kapıyı açabilir. Ayrıca bu hafta boyunca otorite figürleriyle kurduğun iletişim çok önemli. Üstlerle ilişkiler, resmi yazışmalar, sunumlar veya raporlar sana doğrudan statü kazandırabilir. Finansal gündem, başarıdan gelen gelirler ve uzun vadeli kazançlar. Kariyer evin parladığı için bu hafta finansal alanda direkt etkileniyor. Maaş artışı, prim, iş değişikliğiyle birlikte gelen yeni ücret ya da iş kurma gibi durumlar kazançlarını artırabilir. Eğer kendi işini yapıyorsan, bu hafta müşteri portföyünün büyümesi veya daha yüksek profilli projelerle çalışmaya başlama söz konusu olabilir. Uzun vadeli yatırım planları yapma zamanı. Özellikle 30 Temmuz 2 Ağustos arasında yapacağın planlama, sonbahar dönemine maddi güvence taşıyabilir. Aşk, ilişkiler, kariyer baskısı, duygusal dengeler. Aşk hayatında ise kariyer yoğunluğu bazı şeyleri gölgede bırakabilir. Partnerinle aranda mesafe, iletişimsizlik veya öncelik çatışması yaşanabilir. İlişkisi olan akrepler için bir tarafın iş odaklı yoğunlaşması diğer tarafı duygusal olarak yalnız hissettirebilir. Zaman planlaması yapmak ve karşılıklı destek dengesini kurmak çok önemli olacak. Bekar akrepler için bu hafta kariyerle ilgili bir ortamda biriyle tanışma potansiyelin çok yüksek. Bir seminer, toplantı, proje ya da online profesyonel bir platform üzerinden tanışacağın biri ilginç bir yakınlaşmaya dönüşebilir. Kalbinle aklın bu hafta farklı yöne çekilebilir.
Ama unutma, her ilişki büyük hedeflere ulaşırken yanında yürüyebilecek biriyle anlam kazanır. Ruhsal denge, sağlık. Baskıyı fırsata dönüştür. Büyük hedefler büyük stres getirir. Sen de bu hafta üzerindeki baskıları başarıya dönüştürmek için içsel kaynaklarını harekete geçirmelisin. Baş, boyun ve mide bölgelerine dikkat et. Uykusuzluk ya da gerginlik yaşarsan, hafif yürüyüşler ve su tüketimi sana çok iyi gelir. Meditasyon, özellikle güç merkezi olan solar plexus çakrasına odaklanma seni destekler. Ben güvendeyim, ben gücümdeyim, ben yönümü biliyorum cümlesini bu hafta içsel mantran yapabilirsin. Kadersel gelişmeler, toplumda yer edinme ve yeni bir kimlik oluşturma. Bu hafta sadece bir iş değil, bir yol başlıyor. Gökyüzü, seni yalnızca başarılı olmaya değil, başkalarına ilham verecek bir lider olmaya çağırıyor. Bu, bir akademik başarı da olabilir, bir kitap yazmak, bir iş kurmak ya da bir konuşma yapmakta. Senin dönüşümün, başkalarına örnek olabilir. Bu yüzden karanlıktan korkma, çünkü sen oradan yeniden doğabilen nadir burçlardansın. Hafta boyunca sık sık geçmişin gölgeleriyle yüzleşebilirsin. Ama bu kez onları geride bırakma gücün elinde. Haftanın akrepe mesajı. Yüksek hedeflere çıkmak cesaret ister. Senin için artık beklemek değil, tırmanmak zamanı. Çünkü bu defa yalnızca zirveye değil, kendi kaderine yürüyorsun. Bu hafta hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.